Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli dostlar, Rabbimize hamdolsun Ramazan-ı Şerif ayının 23. Sahur gecesinde sizlerle beraberiz. Bu gece inşallah bir hadis-i şerif okuyacağım. Rabbim ifade ve istifade edebilenlerden eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmakta. Allahu Teala kişinin tövbesini can boğaza gelmediği müddetçe kabul eder buyurmakta. Kıymetli dostlar, Rabbim bizleri tövbekar kullarından eylesin. İşlemiş olduğumuz günahlara tövbe ettikten sonra bir daha dönmeme şuurunda eylesin. Abdülkadir Geylani Hazretleri de bu hususta şöyle buyurmakta. Sadece tövbeyle iş bitmez. Asıl mesele tövbede sebat etmektir. Nitekim ağaç dikmekte esas olan da ağaç dikmek değildir. Dikilen ağacı büyütmek, meyve verir hale getirmek ve daima güzel bir meyve vermesini temin etmektir. Rabbimiz bizleri ebedi hüsrandan muhafaza buyursun. Mahşerdeki faydasız nedametlere düçar olmadan bu dünyada nasuh bir tövbeyle zatına yönelen, salih amellerle istikamet üzere son nefesini kelime-i şehadetle buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ebedi hayata göçebilenlerden eylesin. Hayırlı sahurlar diliyorum efendim.